Toplumcu mühendisliği ve mimarlığı savunuyoruz.
Çünkü sermayenin nesnesi değil, toplumun öznesiyiz.
Çarkın dişlisi, taşeronun işçisi olmayacağız.
Herkes için gıda güvencesi ve gıda güvenliği sağlanmalıdır.
Çünkü rant için değil, halk için dönüşüm istiyoruz.
Çünkü zeytini seviyorum.
Çünkü tarım alanlarında beton değil, ekin yetişsin istiyorum.
Kentsel dönüşüm adıyla yapılan rantsal dönüşüme karşı, kültürlerin yozlaşmasına ve asimilasyona karşı toplumcu mühendislik, mimarlık ve şehir plancılığı.
Derelerimiz özgür aksın istiyorum.
Çünkü doğal kaynakların gerçek sahibi halkımızdır.
Madenler ölüm korkusu doğmasın.
Taşeronlaştırma ve örgütsüz çalıştırma politikalarına dur demek için.
Çünkü su yaşamsal haktır. Para ile satılamaz, ranta tabi tutulamaz.
Bilimi ve tekniği emekçi halkın hizmetine sunmak için Toplumcu Mühendislik, Mimarlık ve Şehir Plancılığı Haftası.